Evet, Özgür'ün de girmemesi lazım ama bir yandan da yenmemiz lazım diyor. Aslında bir ikilemde kaldığını bize ifade ediyor. İnanın şu sisteme geçilmesine en çok sevinenlerden bir tanesiyim. Hiç değilse haftalık takımlar olacak, belli başlı değişiklikler olacak. Bize bir hikaye yutturmaya çalışmayacaklar diye düşünüyorum. Bununla ilgili herhangi bir şey söylemek isteyen var mı?
Ben söyleyeyim de şeyle ilgili. Hani bu yazma ile ilgili söyleyebilir miyiz şu anda? Yazma ile ilgili, yani pota ile ilgili.
Potayla buyurun tabii.
Ha, çünkü onun üzerine Batuhan'ın konuşması da onunla ilgili bir şey olduğu için.
Tabii doğru, doğru.
Ha. Şimdi Ogeday mesela diyor ki takım arkadaşlarına. Ogeday gel dedi ki beni de yazabilirsiniz dedi, değil mi? Şimdi Ogeday güzel. Beni de yazabilirsiniz diyor. Gayet güzel, hoşuma gitti. Kendini ateşin içine atmaya çalışıyor. Güzel. Ama ve lakin burada yani görünen köy kılavuz istemez. Ogeday'ı niye yazsınlar abi? Şimdi mavi takımda Ogeday'ı kim var mavi takımda potada? Yunus Emre var. Batuhan var. Yunus Emre ile Batuhan Ogeday'ın potaya girmesini ister mi abi? İstemez. Yani Ogeday'la niye savaşsınlar abi orada? Yani Ogeday hepsini yenecek belli yani. Hani bir mucize olmazsa hepsini yenecek. Onun için de bu arkadaşların Furkan'ın potaya girmesini istemeleri çok doğal bir şey. Ha Ogeday beni yazın diyor da yazmazlar Ogeday seni. Niye yazsınlar seni kardeşim? Furkan'ı yazacaklar. Bu gayet doğal. Ha seni nasıl yazarlardı? Eğer kırmızı takımdan çok o adam olurdu. Mavi takımda kimse olmazdı. Ogeday'ı yazarlardı. Hani veya 2'ye 2 olurdu. Ogeday yazarlardı ki kendi arkadaşını falan da kurtarsın Ogeday falan diye. <clears throat> Öyle bir şey yok. Ogeday girdiği anda potaya Yunus Emre ile Batuhan'ın şansları çok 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 azalacak. <clears throat> Ogeday'ı niye soksunlar abi? Mantıklı mı yani? Bu yüzden de Ogeday'ı istediği kadar sabah kadar Ogeday beni yaz deselerdi yazmayacaklardı zaten. Ben olsam ben de yazmam Ogeday'ı. Kendi kendimi niye ateşin içine atayım abi Batuhan'la Yunus Emre Ogeday'ı yazarak? Bu yüzden de Furkan'ı yazdılar. Çok doğal yani bunda. Bunun tartışılacak bir şeyi de yok. Bence benim şahsi fikrim.
Bu arada Hanzade'ye sözü vereceğim. Hanzade ile aramıza da, çünkü dün en sonunda Merve seremoninin sonunda ağlarken <laughs> döndü dedi ki Aleyna'ya ne gülüyorsunuz dedi. Hani ben ağlıyorum burada dedi. Onunla ilgili de görüntüler aramızda dönsün, belki bir yerde sesini açabiliriz. Buyurun.
Ben zaten Furkan'ın sorusundan, yani Batuhan röportajından hani Ogeday niye yazılmadı ya da Furkan Ogeday, öyle bir tartışma zaten çok yoktu bence. Hani Ogeday biraz nezaketen belki de hani ikimizden biri çıkacak dedi ama bence tartışmaya açık bir konu zaten değil. Ama senin demek istediğini anladım. Şöyle ki hani Özgür'ü de istemiyorum aslında, Furkan'ı tercih ederime geliyor Batuhan'ın röportajı. Bu da kaybetmekle sonuçlandığı için, mavi takımda olduğu için bir ikilemde olan Batuhan. Ama bence son derece dürüst ve şeffaf bir röportaj. Baktığım zaman da mavi takımın aslında sadece bir kere öne geçiren bir hamle var. O sayıyı da Batuhan alıyor. Dolayısıyla benim için bir şüpheye yer kalmıyor Batuhan'la alakalı. O yüzden tebrik ettim. Hem bu röportajı verip aslında oyuna da baktığında sadece Batuhan'ın sayısıyla mavi takım öne geçiyor bir kere.
Ve bu kadar. Hani en ufak bir kafasında pes etmişlik ya da oyundan düşmüşlük yok. Zaten kendi yüzdesini de belli bir yerlerde tutmak için düelloda olan bir adamdan bahsediyoruz. Ha, kalpten rakip anlamında sevmesine rağmen Furkan'ı tercih etmesi kadar da doğal bir şey olamaz bence. Şu noktada, Survivor'ın bu evresinde. Dolayısıyla dürüst buldum Batuhan'ın röportajını. Ben de olsam Özgür'ü istemezdim Batuhan yerinde.
Seremonideki bu Merve'nin ağlamasına Aleyna Kalaycıoğlu'nun işte gülmesi.
Yani orada Merve sürekli bir iki haftadır falan kendini şöyle açıklamak durumunda kalıyor. Hani ben mavi takıma geçtim, ne yapayım? Sonuçta artık mavi takımı destekliyorum. Hani Merve mavi takıma bağırdığı zaman belki bakıştan, belki bir sözden rahatsız olup hani acaba beni eleştiriyorlar mıdır hissi biraz Merve'de de var. Yani onlarda belki biraz gönderme varsa kırmızılarda, Merve'de de biraz ekstra hassasiyet var bu konuyla alakalı. Alınganlık diyebileceğim. Evet, yani Aleyna gülüyordu çünkü hani umarım Sercan da var potada. Umarım o gidere geliyor konu. Baktığın zaman aylarca aynı takımda beraber yarışmış iki insan ama şu an da bu kadın ne yapsın? Yani maviye geçmiş oldu ve seremoni konuşmasında ya çok gönlümden Sercan'ı destekliyorum der mi? Derse eleştirilmez mi? Oradaki bir ağlamanın üzerine gelen hassasiyetle de Aleyna niye gülüyorsun dedi. Aleyna da bu arada ilk başta ya yanlış anlamışsın, başka bir konu vardı dedi ama son cümlesinde tam cümle olarak hatırlamıyorum da sen niye bu kadar alındıysan artık gibi bitirdi. Oradan da anlıyoruz ki Aleyna'nın gülüş sebebi aslında Merve'nin doğru anladığı bir konuymuş gibi hissettim.
Buyurun.
Ben Batuhan'ın röportajına takıldım biraz. Yani Batuhan'daki şeffaflık, Özgür'ü istememesi eyvallah da Batuhan şey yapıyor. Survivor'da en iyi neyi yapıyor dersen müthiş bir reklam pazarlaması var kendi açısından. Çünkü <clears throat> mesela Batuhan katıldığı her sene aslında %50 civarında yarışıyor. Kötü yarışmacı değil. İyi olduğu günde de veya iyi atışı olduğu günde de şov yapıyor. Yani alıyor takımını uçuruyor. Ama genele baktığımız zaman Batuhan iyi bir yarışmacı. Ama ben mesela bu sene de, ondan önceki katıldığı senede, hatta ondan önceki katıldığı senede en tepedeki yarışmacılarla ilk senesinde bir Poyraz'la, bir Balaban'la aynı seviyelerde değildi. Onların bir gerisindeydi. Ondan sonra mesela All Star senesinde Ogedayların, Berkanların, Hikmetlerin, Nagihanların gerisindeydi. Bu senede de baktığımız zaman Nefiselerin, Ogedayların, Nagihanların, Sedaların gerisinde. Ama röportajı çıkıyor. O iyi olduğu zamanları öyle güzel anlatıyor ki. Yani diyor ki işte Seda'yı kurtardım. 5'te 5. İşte yeri geldi Furkan'ı kurtardım. Röportajı dinleyen insan şunu diyor. Ya helal olsun çocuk kurtarıcı. Yani süperstar. Bravo. Doğru. Yani kurtarıyor da. Orada hakkını yiyemem. Ama Seda'yı kurtardıktan sonra Furkan'ı kurtarana kadar arada ne yaptın mesela? Yani var mı başka bir 5'te 5'in, 4'te 4'ün, 3'te 3'ün? Yok.
Dolayısıyla o arayı böyle atlıyor. Arada Yasin gitti mesela. Bir tur dokunulmazlık oynandı. Ondan sonra ikinci hafta geldi. İkinci haftanın son dokunulmazlığına kadar geldi. Ve dolayısıyla kendi yaptığı doğru performansı o kadar güzel vurguluyor ki insanların aklında da Batuhan mükemmel performans olarak kalıyor. Halbuki Batuhan bugün 14 yarışmacının 11.si. Yani olması gereken yer Batuhan'ın anlattığı yer ve olması gereken yer bence ilk 5. Ama Batuhan bazı günlerde aşırı sivriliyor. Onu da güzel vurguluyor ama ondan sonra yok. Ha, Batuhan'ın avantajı da bu sene özelinde. Batuhan bence elenmeyecek bir düello geçiriyor. Hem düelloda tecrübelendi, hem düello atışlarında tecrübelendi, hem de düello Batuhan'a çok uygun. Ben mesela Batuhan'ın bu sene son 8'i hatta kendisinden yüzde de çok yukarılarında olan bir sürü ismi eleyebileceğini düşünüyorum. Hatta son 8'e rahat rahat gireceğini düşünüyorum. Çünkü Batuhan artık düello, düello Batuhan evi gibi oldu. Gerçekten çıktığı hiçbir düelloda da Batuhan'a elenir demedim. Nedeni de çünkü Batuhan'a yatkın olması düelloların. O avantajını kullanacaktır. Bireysele geçince aslında tam bireysele geçilmiyor, yine takımlı bir sisteme geçiliyor ama oradaki kaptanların Batuhan'ı yanlarına isteyeceğini de düşünüyorum. Ama Batuhan'ın normal dokunulmazlıklardaki performansını anlattığı gibi o 4'te 4'lere 5'te 5'leri biraz daha fazla yapması gerekiyor. 2 haftada bir. Kendisi söylüyor zaten. Seda diyor, Furkan diyor. Arada 2 hafta var. Onu mesela haftaya indirmesi lazım. Bence haftada bir yapması lazım bu performans. Hazır öyle bir kumaş var. Hazır o yetenek var. Hazır o gençlik var. Onu oraya getirmesi lazım. Ondan sonra da hakkıdır Özgür'le eşleşmemek. Hatta eşleştiği zaman da seçme hakkına sahip olması lazım. Şu an Batuhan bugün potaya girse sadece Aleyna'ya, Damla'ya ve Sercan'a karşı seçme hakkı kullanamayacak. Bu onun için bir dezavantaj aslında. Onu geliştirmesi lazım biraz da.
Hı hı. Sizin Seda'nın sistemleri veya Merve'nin Seda'da.
Merve ile Seda'nın sistemleri bana şöyle geldi. Ben orada Furkan'dan ziyade kendilerine ağladıklarını düşünüyorum. Çünkü hırslı yarışmacılar. Daha 3 gün önce tokatlamak istiyorum dediği Furkan'ı bugün potaya gönderiyor diye ağladığını düşünmüyorum ben Merve'nin. Seda'nın da bugün çok önemli rakiplerine kaybettiği için, hatta Nefise'ye geçildiği için, Nagihan'ı bir türlü geçemediği için, kendine üzüldüğü için biraz da hırsından dolayı ağladığını düşünüyorum.
Aleyna'ya yenildi.
Furkan'a üzülüyordur, üzülmüyordur diyemem ama orada ağlıyorlarsa kendilerine ağlıyorlardır önce.
Evet efendim, şimdi isterseniz dönelim kırmızı takıma. Kırmızı takımın oyun önünde kendi arasında bir sohbeti oluyor ki Murat abicim, o sohbete sadece bir program yetmez.
Yürek dayanmaz.
Yürek dayanmaz. Bakalım kırmızı takım oyun öncesinde kendi aralarında neler konuşmuşlar. Bunlar Murat abicim.
Öncelikle şu ana kadar Survivor'a damga vurmuş ve listede 10. sıraya yerleşmiş Hilmi Cem'den bahsetmek istiyorum.
Listeye 10. sıradan girerek Survivor'a damga vuran yakışıklı kardeşimden bahsetmek.
Birazdan klibi gelecek gibi hissettim.
Evet, birazdan sanki Hilmi Cem, Nagihan'ı, Ogeday'ı, Nefise'yi, Seda'yı, Merve'yi, Özgür'ü, Yunus Emre'yi, Atakan'ı, Furkan'ı geçmişçesine öyle bir edalarda ki, öyle bir havalarda ki Hilmi Cem'i gören şu anda sanki Survivor'ı yıkıp geçiyor havasında bir adam olarak görür. Halbuki listeye baktığım zaman eğer bu liste doğruysa 10. sırada. Değil mi? Liste doğru değil mi? 10. sırada.
Son gelen doğru abi.
Evet, 10. sırada. <clears throat> Ve yüzdesi de 49. Birinci Nagihan'ın 70 mesela. Hilmi Cem'in 49. Halbuki Hilmi Cem'i gören Hilmi Cem'in 777 olduğunu düşünebilir bir anda Atakan'la beraber. Atakan da 8. Mesela Atakan da 8. Yani Atakan da şu anda sırada 8. İkisi de Survivor'a damga vurmuş deseler de ben inanmıyorum. Damga falan vurmamışlar. Onlar kendi kendine damga vurmaya devam etsinler. Ben vurduklarını görmüyorum. Gören varsa saygı duyuyorum. Şimdi gelelim sevgili Hilmi Cem'e. Nefise için diyor ki nereye çekiyorlarsa oraya gidiyor. Nagihan'ın yancısı, kendine ait fikri yok. Ve diyor ki kitap yazsam yok satardı. Bir insan nasıl karaktersiz olunur bunun kitabı yazılır. Onu kime dediğini tam çözemedim. Ama diğerleri Nefise'ye diyor. Ama burada da bunu da Nefise'ye dediği varsayalım. Çünkü 3 tane kadından birine diyor. Diyor ki bir insan nasıl karaktersiz olur onun kitabını yazardım. Kitap yok satardı diyor Hilmi Cem.
Yani şöyle bakmak lazım.
Hilmi kardeşim.
O röportajındaki önceki konuşmaları Aleyna ile, Nagihan'la ve Nefise ile ilgili olduğuna göre oradan karaktersiz Furkan'a söyleyecek.
Onlardan birine söylüyor. Evet. Bana söyleyecek hali yok herhalde.
Hayır, o ondan sonra.
Onlardan kadınlardan birine söylüyor. Ama diğerleri ilk saydıklarım direkt Nefise'ye söylüyor. Şimdi Nefise nereye çekiyorsan oraya gidiyor falan gitmiyor Hilmi Cem. Nefise Nagihan'ın yancısı mı? Hayır değil Hilmi Cem. Kendine ait fikri yok diyor. Çok fikirleri var Hilmi Cem. Senin bu kitabın diyorsun ki yok satardı. Bence hiç satmazdı Hilmi Cem. Bu kitap hiç satmazdı Hilmi Cem. Çünkü senin söylediklerin hiçbiri bence doğru değil. Sen yanılıyorsun. Neden? Sevgili Nefise röportajda söylüyor. Nefise Nagihan'ın gazına, Aleyna'nın gazına falan gelmemiş. Nefise röportajda diyor ki dikkatli dinlesin Hilmi Cem. Gerçi o duyamıyor ya röportajları. Ama bir şöyle dolaşırken her şeyi biliyor ya kardeş. Her şeyle ilgili, her şeye geliyor, her şeyle konuşuyor, her şeye hakim. Ona diyor ki işte sen nereye çıksan oraya gidiyorsun, yancısın filan diyor. Bunlar hiç güzel laflar değil. Şimdi sana orada biri yancı dese o adayı birbirine kadar Hilmi Cem'e. Hilmi Cem'e biri yancı desin bakayım orada ne oluyor? Ada bir Atakan'ı alır hemen karşısına. Atakan bana yancı dediler. O da hayır sana kimse yancı diyemez. Hadi hepsini adada atıyoruz. Şey ya onlar oranın liderleri ya.
Mesela biri çıktı dedi ki Hilmi Cem'e sen de Atakan'ın yancısısın.
Heh, o ada birbirine girer.
Ne olur?
Zaten adam diyor zaten işte ben diyor şunu yaparım bunu yaparım. Heh, şimdi gelelim. Nefise'nin röportajını iyi dinlesin. Nefise röportajda diyor ki ben kimsenin gazına gelmedim. Ben Yunus Emre'nin bana ettiği laflar, küfürler, şunlar bunlardan dolayı bunları yaptım diyor. Demek ki Yunus Emre bir kadına bir şey yapmış.
Murat abicim sizi ben ayrıca tebrik etmek istiyorum.
Yapmamış olsa bunu... Evet.
Neden? Çünkü geçen gün dediniz ki bu düello öncesi yaşanan olaylarda bir sıkıntı seziyorum. Bir şey var orada dediniz. Yani olmasa bir anda bu kadınlar bu adama karşı bu tepkiyi alıyorlar, bu ağır sözcükler söyleniyor, bir müdahale olmuyor falan filan derken bugün Nefise röportajda aslında biraz bize bu durumu izah etti.
Olmasa zaten 28 tane hakaret çıkar mı abi? Evet.
Dedi ki yani buyurun.
Biraz değil, tam izah ediyor kız. Yani birazı yok, tam izah ediyor. Diyor ki kardeşim bu adam bana küfürler etti, hakaretler etti. Bilmiyorum ne yaptı. Görmedik biz. Yani yaptı mı yapmadı mı olmuyor ama kadının dediğine göre kadın ne Nagihan'ın gazına geliyor. Hilmi Cem'in dediği gibi kendine ait fikri yok. Ya Hilmi Cem, bu kadının nasıl kendine ait fikri olmaz ya? Yani niye olmasın kendine ait fikri bu kadının? Koskoca kadın, koskoca kız. Yani niye kendine ait fikri olmasın? Niye yancılık yapsın Hilmi Cem? Şimdi bak, şimdi Hilmi Cem beni konuşturacaksın. Sen de arada, sen de yapıyorsun Atakan'a. Beni konuşturma şimdi. Eğer o kadına sen öyle diyorsan sen de arada o dediğini Atakan'a da yapıyorsun. Bazen yapıyorsun, yapmıyor da değilsin. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi geldiğimiz zaman, burada baktığımız zaman Atakan kardeşime geleyim şimdi. Atakan diyor ki, Atakan kardeşimizin modu değişmiş. Neden modu değişmiş? Diyor ki Hilmi Cem'i yazacaklarını öğrendim. Sercan neydi şeyin adı böyle gidip yetiştiren bir...
İspiyoncu mu?
Yok yok hayır hayır.
Köstebek mi?
Ha, köstebek ha. Sercan kardeşimiz köstebeklik yapmış. Gitmiş demiş ki sizi yazacak bunlar demiş 3 tane kadın. Hilmi Cem'le Atakan da bunu duyunca Atakan'ın modu değişmiş. Nasıl Hilmi Cem'i yazarlarmış? Gerekçe neymiş? Aha gerekçe. Atakancığım aha gerekçe. 10. 10. gerekçe bu. Atakancığım, avatarcığım. Gerekçe bu. Bak kağıt burada hop. Anladın avatarcığım? Gerekçe bu. 10. çünkü Hilmi Cem kardeşin senin. Peki Atakan Hilmi Cem'i yazınca modun değişiyor da <clears throat> Özgür Baba'yı yazınca niye modun değişmedi hiç Atakancığım? Niye hiç Özgür'ü yazınca bu Atakan'ın modu değişmedi? Haksız yere Özgür'ü yazdılar kaç kere? Özgür kaçıncı Furkancığım? 7. değil mi?
Altıncı.
6.
Son gelen de altıncı.
He, 6. Pataküte pataküte atan 50 yaşında baba hop. Babayı yazınca ne oldu Atakan, hiç modun değişmedi. Niye Hilmi Cem'i yazınca gerekçe neymiş? Yok ya, öyle şey yok. Kim hak ediyorsa o yazılacak. Hilmi Cem kaç kere yazılması lazımdı biliyor musun bugüne kadar Özgür'ün yerine Hilmi Cem'in? 50 kere. Yazmıyorsunuz. Yazmıyorsun, bir de modun değişiyormuş. Bir de diyor ki yazamıyorlar diyor. Bak bak onu da söylüyor. Açıkça söylüyor. Yazamıyorlar. Yazsalar diyor benim ne yapacağımı biliyorlar diyor. Onu da söylüyor. Söylemiyor mu Hanzade?
<laughs> Söylüyor doğru.
E ne anlatıyorsunuz bana kardeş? Onun için de Yorumum budur.
Buyurun efendim.
Evet, Hilmi Cem'in potadan kaçmasını veya kaçırılmasını birazdan eleştireceğim ama ona gelene kadar başka söyleyeceklerim var. Şimdi burada konu çok ilginç. İlginç olan şey Sercan. Yani Sercan çok kilit bir nokta. Olayın özeti şu. Kadınların desteklemek ve korumak istediği bir Sercan var. Ve sırf Atakanların çekincesinden kadınların desteğini istemeyerek kendini potaya sokturan bir Sercan var bakıldığında. Üç kadın Aleyna'ya helal olsun sözünü geçirmiş ve Nagihan ve Nefise'yi örgütlemiş. Sercan'ı yazmayacağız, Hilmi Cem'i yazacağız demiş. Bu bir başarıdır, Survivor başarısıdır. Herkes de şokta. Nagihan gibi biri nasıl Aleyna'nın liderliğinde, önderliğinde hareket ediyor? Helal olsun, bence zor. Bunu bir cepte tutalım. Bu kadın diyor ki Sercan'ı koruyoruz, Hilmi Cem'i yazıyoruz. Kadınlar da tamam diyor. Ve bunu duyan Sercan kendi düelloya girmeyecek olmasına rağmen gelecek kaygısından, Atakan korkusundan, Atakan sevgisinden, arkadaşlıktan veya kadınlarla bir gözükmek istememesinden, her ne sebeptense bu durumu gidip Atakan'a resmen şöyle ispiyonluyor derken artık aslında ortada bir ispiyon yok. İtiraf ediyor. Ben çıkmıyorum düelloya. Hilmi Cem çıkacak. Bir şeyler yapın. Ben çıkayım. Bu değil midir olayın özeti? Yani bunu Atakan'a söylersen ne olacak? Ne olmuş? Sonra vay sen nasıl Hilmi Cem çıkar da Sercan çıkmaz diyen bir Atakan izliyoruz. Konseyden önce kulağıma geldi zaten dediğini anlamıştım. Orada da bir bıçak çekmiş Atakan. Bariz yani, çünkü sonra bir anda Nagihan'ın ağzından şöyle bir şey çıkıyor. Hislerimiz değişti. İşte Sercan istemiyormuş adada kalmak gibi bir durum. Bu kısma inanmadım. Nagihan'ın o adadaki üç kadın konuşurlarken diyor ki ay neyse canım işte Hatice'ye değil neticeye bakın. Hani tamam Atakan döndük bu yoldan. Yani bildiğimiz bir Atakan ve Nagihan uzlaşması vardı, gözlemlediğimiz daha doğrusu. Bu uzlaşmayı Aleyna yüzünden bozmak üzere olan Nagihan'a Atakan diyor ki hop orada dur, ne yapıyorsunuz? Siz Hilmi Cem'i nasıl potaya sokarsınız? Bu sefer Nagihan hop bir şekilde o da gelecek kaygısında olabilir. Atakan'ın dediğini yapıyorlar aslında ve Sercan'ı potaya çıkarıyorlar. Yani Sercan da Hilmi Cem yazmıyor. Olası bir kadınların fikrinden, çünkü bence emin değil. Hani o tedbirini aldı, Atakanlara şikayet etti kadınlara ama velev ki yazarlarsa Hilmi Cem'i, ben Atakan yazayım, Hilmi Cem yazmış olmayayım, ben kadınlarla bir durmayayım, kadınlar beni destekliyor durmasın korkusu had safhada Sercan'da. Çok ilginç, neden bu noktaya geldi? Neden bu kadar kendini düelloya atma pahasına kadınlarla bir durmaktan çekindi? Ya da kadınlarla bir de durmadı. O Atakan yazmıştı. O piti pitisi tırnak içinde yerseniz ki yememiştik. O yüzden Atakan çıkmış o piti pitiden. Çünkü kadınların birlik olup Hilmi Cem'i yazma riskleri varmış. Ve burada Bu çukura düşen Özgür olacaktı aslında bakıldığı zaman. Atakanları karşısına alacaktı. Şimdi geliyorum.
Oraya gelmeyin. Oraya gelmeyin. Bu konuyla ilgili İhsan Bey'in de fikrini alayım. Ondan sonra çok kısa çok kısa söyleyeceksin ama uzunsa o zaman bu ikinci parta bırakacağız.
Nefise ile ilgili Nefise ile ilgili uzun. Yani
Buyurun İhsan Bey.
Hangi konuyla ilgili konuşayım ben? Yani Sercan'la ilgili çünkü benim de konuşacaklarım çok uzun.
Hangi?
Çünkü ben Murat abinin söylemlerinin birçoğuna katılmakla ve
evet, cevaplarım var.
Tamam.
birçoğuna da katılmadım.
O zaman şöyle yapalım.
Çünkü mesela Nefise ile ilgili bazı söylemleri var.
Ben de.
Asla katılmıyorum.
O zaman şöyle.
Ama Atakan'la Hilmi Cem'in de bazı konuşmalarına asla katılmıyorum.
İkinizin de konuşması uzun. Zaten bu aslında bu konu bütün programı kapsayacak.
Enteresan bir yerdeyiz yani.
Oraya doğru gidiyoruz ama ben reklama gitmeden önce sizin de mutlaka fikirlerinizi almak istiyorum.
Ha ama şu var. Tabii ki ben bu kitabı çok merak ettim. Bir insan nasıl karaktersiz olunur kitabı. Hilmi Cem kim için yazacak bu kitabı?
Yanlış bir cümle bu.
Veya birileri için mi yazacak? Veya mesela kendi ada hayatlarından mı örnekler verecek? Bu kitabı öncelikle çok merak ettim. Ama şunu da merak ettim. Sercan, sen nasıl bir adamsın ya? <laughs> Yani bütün konunun dışında da yani gidiyorlar sana anladığım kadarıyla kadınlar, bunu Sercan'dan da dinlemek lazım tabii. Kadınlar gidiyorlar Sercan'a, biz senin aslında yükselişini falan filan inanıyoruz, biz seni biraz da korumak istiyoruz filan diyorlar. Hani yazmasak mı acaba diyorlar. Sercan bunu alıp koşa koşa Atakan'la Hilmi Cem'e anlatıyor. Anladığımız bu değil mi? Biz yanlış bir şey anlamadık.
Hepsi de aynı şey.
Ben bir de Sercan'dan da dinlemek isterim tabii bu konuyu ama bu konu böyleyse eğer inanılmaz bir konuymuş. Yani çok enteresan bir konuymuş. Yani Sercan sakın ha bunlar beni yazmıyorlar ha, haberiniz olsun, şunlara bir şey yapın da beni yazsınlar mı demiş.
Resmen.
O piti piti de değil yani, başka bir boyuta getirmiş olayı Sercan. Ben keşke bir de bunu Sercan'dan dinlesek. Çünkü herkesin 3-4 gün sonra bir röportajlarını dinliyoruz ya, bir şeyler kulaklarına geliyor. Bunu da dinleyelim Sercan'dan. Bakalım o nasıl bir açıklama yapacak. O nasıl bizi inandırmaya çalışacak. Ben merak ediyorum.
Diğer konularla ilgili yine
Diğer konularla ilgili valla ben reklamdan sonra hazırım. Yani
Ben
yok biraz ama ha, tamam
ya çok çok hazırım
giriş yapayım o zaman.
daha reklama gitmiyoruz ama
hem de yani.
Giriş yapayım.
biraz girin yani, hani ben sadece eşit dağıtmak istediğim için.
Tamam, hazırım girmeye.
Ben Hanzade konuşsun ya valla,
Tamam buyurun
Çok
Hanzade konuşsun.
tamam.
sadece başlığını söyleyeceğim.
Tamam.
Murat abiye cevabım. Nefise çok başarılı bir yarışmacı ama evet katılıyorum, Nagihan'ın gölgesinde kaldı. Nefise'nin kendi düşünceleri var, kendi fikirleri var. Nefise, Aleyna'yı sevmiyoruz. Tamam abla, Aleyna'yı sevmiyoruz. Nefise, Yunus Emre'yi sevmiyoruz. Tamam, Yunus Emre'yi sevmiyoruz. Şimdi Aleyna'yı seviyoruz. Tamam, Aleyna'yı seviyoruz. Kendisi söylüyor röportajda. Ben tanımadan etmeden önyargılı davranmışım diyor. Nefise bu oyuna girmiyoruz. Tamam abla, oyundan çıkıyoruz. Nefise şimdi oyuna geri dönüyoruz. Tamam abla, oyuna geri dönüyoruz. Ben burada kendi fikrini zikrini görmüyorum.
Evet efendim, Survivor Ekstra kısa bir reklam arasına gidiyor. Reklamlardan sonra devam edeceğiz.